Hayattan Ne Çaldım'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İzninizle kızlar, bu haftaya masamda beni bekleyen bir kitapla başladım. Onun heyecanıyla direkt oradan girmek istiyorum. Değerli sinema eleştirmeni Cüneyt Cebenoyan'ın anısına Doğan Kitap'tan Erguvani İstimbot adlı kitap çıktı. Zamanında bilirsiniz ben workshop koliyimdir. Birçok derse giderim alakalı alakasız. Bir dönemde senaryo, sinema, sinema yazarlığı, işte yönetmenlik vesaire gibi bir sürü derse girmiştim. Tabii ki benim sinemayla ilgim izleyici olarak kaldı. Ama sonradan çok geç tanıştığım Açık Radyo'daki tadına doyulmaz sinema sohbetleri vardı. İşte o güzel sohbetleri kızı Elif Cebenoyan ve Sıla Tanilli kitap haline getirdiler, kitaplaştırdılar. Bu sohbetlerde kimler yok ki? Çok çok değerli isimler var. Onur Ünlü'den Kutlukhan Kutlu'ya kadar çok değerli kişilerle çok güzel filmler üzerine sohbetler ediyorlar. Şimdi bunu da bir kitap halinde herkes e, okuyabilecek. Ve e, bu kitabın geliri de yine sevgili Ayşegül Cebenoyan'ın yönetim kurulunda yer aldığı Bütün Çocuklar Bizim Derneği'ne bağışlıyorlar. E, merak edenlere şiddetle tavsiye ediyorum bu kitabı. Ben ön sözü okurken yakınlarda da çok kayıpla karşılaştığım için e, çok dokunaklı geldi bana. Kızı Elif'in o on iki yaşındaki kız çocuğu halini ve babasıyla olan ilişkisini anlatışı gözümde canlandı. Ve bu kitabı da görünce işte ölümsüzlük bu şekilde mümkün oluyor diye düşündüm. Çok değerli isimler geçiyor hayatımızdan ve insan bu sevdiği isimlerin bir şekilde bir sonraki jenerasyonlara da dokunmasını istiyor.
Nihan, burada e, bir ekleme yapmak istiyorum. Kesinlikle bu çok kıymetli e, kitabı biz de edineceğiz ve Doğan'a hakikaten teşekkür borçluyuz bu anlamda. Biraz kalbim acıyor sen bunları söylerken. E, böyle değerli isimlere, kalplere edilen erken vedalar çok zor hepimiz için. Cüneyt Cebenoyan e, söylediğin gibi yüreğimizin kabul etmek istemediği bir ayrılık yaşattı hepimize. Tıpkı bir diğer SİYAD üyesi, hatta bir dönemde başkanı olan Murat Özer'de yaşadığımız gibi. Bugün özel kahkahasını ve muhteşem kalbini özlediğimiz Murat Özer benim bir dönem Dijitürk dergisinde çalıştığım yıllarda müdürümdü. Yaklaşık iki buçuk yıl kadar onun vizyonunu, onun kişiliğini, sinemaya olan sevdasını, tutkusunu, çok amel sevgisini bile özümsediğim biriydi Murat Özer benim için ve çok şanslı addediyorum kendimi. Hasta olduğunu hiç bilmezken aramızdan ayrıldığını öğrendiğim gün öyle bir bıçak saplandı ki kalbime hala sızlar. Ne zaman siyat, sinema, dergi konuları geçse bir müddet kendime gelemiyorum ben. Çok özleniyorlar, çok. Bu vesileyle hepsini andığımız için sana da teşekkür ediyorum.
Evet, hayat diyelim.
Ben buradan e, Erguvani İstimbot isminin nereden geldiğine e, hemen dümeni kırayım. Kitabın arka kapağında da bahsediyor. bin dokuz yüzlerin başında Osmanlı'da filmciliğin gelişmesine çok katkıda bulunmuş iki isim. Milton ve Yanaki Manaki kardeşler. O zamanlar işte uzun metrajlı film, sessiz film çekiminde Erguvani İstimbot isimli filmi çekiyorlar. Bu bir hikayeye dayanıyor. Boğaz'daki erguvan ağaçları bir e, istimbotun geçmesini beklerlermiş açmak için. Geçmezse açmazlarmış, öyle rivayet edilirmiş. Bu botta bir kadın hüzünlü bir aşk şarkısı söylermiş. Bu şarkıyı duyunca açarmış erguvan çiçekleri. Bu hikayeden çok etkilenen bu kardeşler e, erguvan ağacına kendini asarak intihar etmiş, sevdiğine kavuşamamış bir kızın hikayesini yazmışlar. E, o filmde de e, Best Boy elektrik çırağı olarak geçiyor. E, Best Boy olarak çalışan, sonradan yine sinema alanında e, çok başarılı işler yapmış olan Fuat Özkınay da bir hata nedeniyle filmin yanmasına sebebiyet veriyor. Ve filmi kimse izleyemiyor. Filmle ilgili hiçbir şey kalmamış günümüze. Bazıları e, bunun bir e, kıskançlık nedeniyle olduğunu söylerken bazıları da aslında böyle bir filmin olmadığını da iddia ediyorlar. E, kıskançlık bence bir başka konu olabilir. Hani kıskançlıkla yapılan eserler, kıskançlık konulu e, atışmalar vesaire. Bence çok güzel bir sohbet konusu olur. Edebiyatta çok var çünkü. Buradan e, bu hüzünlü şarkı denince benim aklıma direkt bir parça geldi. E, Spotify'a da bırakıyorum onu. Ariana Saval'ın Adoucit la Mélodie. Bu parçayı Mevlana'nın bir şiirinden e, Fransızca sözler yazarak ondan esinle yazmış. İnsana gerçekten hem hüzün hem bir derin hissiyat bırakıyor. Onu dinlemenizi öneririm ve içinde bir söz geçiyor, çevirisi doğruysa eğer. Müzik hayal kuranların itici gücüdür. Buradan Gamze'ye bir laf atayım. Gamze, senin itici gücün ne?
Nihan, şimdi ölümler, kayıplar konuşunca aklıma hep şu geliyor. Hem beni harekete geçiren itici güç anlamında. Benim için galiba zaman. Hayatımıza dokunmalarıyla, deneyimleriyle zamanıma ekleniyorlar gibi düşünüyorum. Zaman akıp gidiyor ve yapmak istediğim çok şey var. Zaman akıp gidiyor ve ben yapabileceğim şeyleri ötelemek istemiyorum. Bunlar geliyor aklıma. Ama hayal kurmamdaki motivasyonum ise yaşamak. Yaşıyorum ve buradayım. Farklı bir şey elimden gelmiyor. O yüzden kendim gibi yaşamaya çalışıyorum. Galiba bunlar bana ivme kazandıran şeyler. Kendimce anlamı olan bir hayat yaşamak istiyorum sanırım. Bizi etkileyen birçok olay oluyor hayatımızda ve bunların tamamı bizi şekillendiriyor. Ee, sevgili yazar Uğur Kılınç <laughs> şöyle demişti.
Tolkien'in hayatını okumak beni akademisyenliğe yöneltti dedi bir sohbet arasında. Bence kendi içinde çok tutarlı. Özellikle dil bilimci olması ve sistemli bir dil oluşturması onu çok etkilemiş. Yani hepimiz gibi aslında. O zamanki itici güçlerinden birisi bu olmuş sanırım. Zamana, duygu durumumuza, deneyimlerimize göre mutlaka değişiyor ya da gelişiyor bize ivme kazandıran şeyler. Tıpkı hayallerimiz gibi. Ama kendimde şunu fark ediyorum. O an her ne yapıyorsam sadece onunla ilgileniyor olmak bana çok iyi geliyor. Bu müzik dinlemekse sadece müzik dinlemek. Sadece izlediğim şeyde kalmak, sadece ettiğim sohbette kalmak, yaptığım temizlikte kalmak ve çalışıyorsam sadece o çalışmada kalmak çok iyi geliyor. Bir de bunları yapmak için zihnimi yenilemek benim itici gücüm galiba diyebilirim.
Gamze, bu hatırlatmalar iyi oluyor bence, sık sık birbirimize yapalım. Sadece anda kalalım, sadece sadeleşelim. Çok güzel bir hatırlatma oldu. Sinem, şimdi senin müzikle olan aşkını bildiğim için oraya laf atmadım ama bu eser Mevlana'dan ilhamla yapılmış. Peki birbirinden ilham almış başka eserler neler var? Kesin vardır, sen de şimdi patır patır sayarsın.
Madem e, konuyu müzikle açtın, biraz müzik ve edebiyat diyelim. Hatta biraz da musiki diyelim diyorum. Tabii ki Ahmet Hamdi Tanpınar ve Yahya Kemal isimlerini anmadan geçemeyeceğim bu sohbette. E, biliyorsunuz Ahmet Hamdi Tanpınar Yahya Kemal'in kelimenin tam anlamıyla hayranıdır ve bir dönemde kendisinin öğrencisi olmuştur. Her ikisi de müziği, sanatlarını bir inci gibi işliyorlar. Yani onların sanatındaki itici kuvvet, itici güç ne dersiniz? Belki de musikiyi en başta saymamız gerekir. Tahir Abacı'nın yazdığı bir kitap var, çok öneriyorum. Yahya Kemal ve Ahmet Hamdi Tanpınar'da Müzik başlıklı. Bu çalışma çok güzel anlatıyor ikisinin müziğe olan e, sevdasını. Yahya Kemal için şiir besteyle eşdeğerdir. Bak ne kadar önemli bir aslında bilgi. E, ve Tanpınar'da Yahya Kemal'in öğrencisi olduğu dönemde bu tutku onu derinden etkiliyor. Ve bu etkiyi pek çok eserinde de görüyoruz Tanpınar'ın. Hatta bu seneki analiz atölyemizde Gamze ile inceleyeceğimiz, e, sohbet edeceğimiz bir kitabı da var. Sen de mutlaka katılacaksın, dinleyeceksindir. Mahur Beste. Şimdi oradaki detaylara çok girmeyeceğim. Bizi dinleyenlere de özel olsun. E, ama oradaki e, musiki temi bizi öyle yerlere götürüyor ki kimden nasıl esinlenmiş, kimden nasıl alıntı yapmış, bu kitabı nasıl yazmış. Bütün bunları sohbet etmek için sabırsızlanıyorum Gamze ile ve sizlerle. Ama ben bu vesileyle bir yere daha gideceğim. Bugün büyük isimleri, sevdiğimiz isimleri anmak da bize iyi geldiğini düşünüyorum. Büyük dedemizi anmak istiyorum ben. Babaannemin babası musiki adamı, yazar, milletvekili, tıp doktoru, tıp tarihçisi Doktor Osman Şevki Uludağ. Hatta geçmişte Keşiş Dağı adıyla anılan Bursa'daki Uludağ'ın da isim babası.
Çok anı dinledim ben babaannemden elbette. Ee, Osmanlıca mektuplarına bakardık, müzik notalarına bakardık, ara ara böyle çıkarırdı. Hatta Tanpınar'la olan arkadaşlığı ve dostluğundan da bahsederdi babasının. Şimdi onun Türk müziğine, yani Osman Şevki Uludağ'ın Türk müziğine yüz yirmiden fazla eser verdiğini de biliyoruz. Katkısı da değeri de çok büyük. Ama burada tabii ki birini daha anacağım. Onun hayatından ilhamla bir kitap yazan kuzenim İrem Ela Yıldızeli'ye de şükranımızı dile getirmek istiyorum. Bir gün böyle yaprakları sararmış eski bir günlük buluyor kendi babaannesinin evinde. Arıyor, tarıyor ve o evden çıkan günlüğün devamı geliyor. Tozlu kutular, notalar, tarihin sayfaları arasında kaybolmuş yazılar, dergiler, fotoğraflar, pek çok mesele için yazılmış mektuplar. Bunları araştırıyor, tarıyor, inceliyor ve tabii ki musiki. Hepsini topluyor İrem ve bir kültür savaşçısı Osman Şevki Uludağ adıyla bize ilham dolu, hayat dolu, müzik dolu bir kitap hediye ediyor.
Sinem, gerçekten hani sohbetin buraya geleceğini pek e, tahmin etmezdim ama iyi ki bahsettin. İşte aileden özellikle böyle eserler vermiş birilerini ölümsüzleştirmek gerçekten çok çok değerli. Sizin dedeniz de bunlardan biri ve biz Cenk'le ara ara hayalini kuruyoruz. Onun besteleriyle bir müzikal gibi bir şey sahnelense ne kadar güzel olur diye. Umarım bir gün onu da gerçekleştirebiliriz.
Kesinlikle harika olur.
Sinem, ne güzel bir anı oldu. Sanki şu an kurgulamışsın gibi. Hatta şu an bir kurgunun içinde yaşıyormuşuz gibi hissediyorum ben şu an. Hızlıca bir kurgu oluşturdum. Giriş, gelişme, sonuç ve hikaye bir yere bağlandı. Galiba sana ivme kazandıran da bu anılar olmuş muhtemelen. Hatta Cenk'e de, hatta Nihan'a da diye düşünüyorum. Hepimizin hayatında bize ilham olan bir sürü hikayeler var böyle. Kim bilir belki bunların hepsi birer sürprizler de doğurur. Ve buradan açıklarız. Buna çok sevinirim ben. Ama Nihan bak sen şarkı deyince de benim de aklıma çok sevdiğim, dinlemeyi çok sevdiğim ve benim böyle uzun uzun hayaller kurduran bir şarkı geldi. Onu da ekleyelim o zaman Spotify listemize. Böylece paylaşmış olalım. Sia'nın Angel by the Wings şarkısı çok severim. Yürüyüş yaparken dinlemeyi çok severim. Dinlerken hayal kurmayı da daha çok severim diyorum. Sevgili dinleyicilerimiz, bir kitap bazen bir şarkı, bazen bir şarkı bir hayale, hayal de bize anıları ulaştırıyor. Sizler bu hafta hayattan neler çaldınız çok merak ediyoruz. Bizi haberdar etmeyi unutmayın. Görüşürüz.